Böyle bir girizgah yaptıktan sonra bugün bin dokuz yüz yirmi iki senesinde alemi cemali teşrif eden Rifai Kadiri, Rifai Kadiri, Bedevi, Şazeli, Sadi, Mevlevi, Nakşibendi, Bektaşi ricalinden. Bektaşiliği nereden biliyorsunuz? Hüsnü Sarar Hazretleri Üsküdar Rifai Hasan son pozisyon halifesidir. Bektaşi ile alakalı meseleyi Hazreti Hüsnü'nün sırası geldiğinde arz edeceğim. Efendim, bu zat bin yedi yüz doksan beşte Mekke-i Mükerreme'de Kabe-i Muazzama'nın karşısında Resulullah Efendimizin doğduğu evde, tesadüf de olabilir. Yani bunlara tesadüf de denebilir. Efendim, kaderin cilvesi de denebilir. Allah'ın hikmeti de denebilir. Nereden baktığınıza bağlı. Hazreti Resulullah'ın doğduğu evde bin yedi yüz doksan beş senesinde dünyaya teşrif etmişlerdir. Pederi Sadat-ı Hüseyniye'den Seyyid Muhammed Azim el-Haşimi Efendimiz Hazretleri, valideleri Seyyide ve Şerife Havva annemiz. Allah sırlarını takdis etsin, himmetleri hazır olsun. Nasıl bir anne babamış, babaymış ki böyle bir zat-ı şerifi dünyaya getirmişler. Acayip. Acayip. Abdullah el-Haşimi Hazretlerinin babadan da anneden de soyu Resulullah Efendimiz'e ulaşıyor. Hüseyni seyitlerinden, Kazımi sadatındandırlar. Ahmed er-Rıfa Efendimizin ve Ahmed Zedin es-Sayyad Efendimizin nesli pakindendirler. Haşimi künyesiyle ailelerinin künyelenmesi bizzat Resulullah'ın doğduğu Hazreti Haşim'den kalan evin ailesi olduğu için seyitler arasında onlara Haşimi demişler. Hazreti Resulullah'ın kesintisiz olarak evindeki aile, değil mi? Ehli Beyt, seyitler çok dağılmışlardır dünyanın pek çok yerine. Ama bu aile baştan beri hep Hazreti Resulullah'ın doğduğu evde oturmuşlar. İşte yani İmam Hüseyin Efendimiz Kerbela'ya gittiğinde yanına aldıklarıyla beraber kapısını kilitleyip de hani evi, dedesinin evi işte kapısını kilitleyip gidip arkasından geldiği zaman Zeynel Abidin Hazretleri'nin hacca kapıyı açıp içerine girip Kabe'ye gittiği zaman kaldığı ev. O evde dünyaya teşrif etmiş.
Bir de Haşimi künyelerinin tabii ceddi alası Hazreti Haşim'den geliyor. Burada Peygamberin Ataları kitabında Hazreti Haşim, Hazreti Abdülmuttalip, Hazreti Abdullah, Hazreti Ebu Talip, Resulullah'ın ve Hazreti Şah-ı Velayet'in dört tane dedesini, babasını bu kitapta izah ediyor. Orada Hazreti Haşim kısmında diyor ki, Hazreti Haşim'e Haşim denmesinin sebebi ekmekleri böyle ufalayıp ufalayıp et suyuyla karıştırıp gelene gidene tirit yani. Bir nevi tirit yedirir içirirdi. Yedirmesi içirmesi ganiydi. Hakikaten acayiptir. Abdullah el-Haşimi Efendimiz Hazretleri de aynı büyük ceddi Hazreti Haşim'den, Resulullah'ın da ceddi Hazreti Haşim'den o ismi alması, ismiyle müsemma olmuşlar. Yeri geldiğinde arz edeceğim. Yedirmeyi içirmeyi sever mübarek. Zaten Alevilerin gerek taliplerinin gerek mürşitlerinin hepsinin sofrası hep açıktır. Efendim, Alevilerin en büyük alameti farikası evine gelen kimseye yemez yedirir, içmez içirir, giymez giydirir. Budur. Bu da Resulullah'ın ceddinden, Hazreti Şah-ı Velayet'ten, imamlardan, pirandan hep devam etmiştir. Ve bu bir nevi manevi D N A gibi gider. Efendim, Alevi evine giren emni emanda olur. Canı emniyettedir, malı emniyettedir, ırzı emniyettedir, karnı tok olur. Hiçbir şey bulamasa efendim ekmek yapar, yoğurt yapar, süt sağar. E, arz edebildim mi? Bir şey olmasa bahçeden elma toplar, salata toplar, o canı doyurur. Doyurur. Veya cebinde mangırı varsa saçar. Hakiki Aleviler tabii. Hakiki Alevi kaldıysa onlara hitap ediyoruz. Kalmadıysa maziyi konuşuyoruz. Efendim, bunlar saçarlar. Yarını düşünmezler. Nitekim Hazreti Pir Efendimiz Cenab-ı Seyyidina Ahmed er-Rifai öyle buyurmuştur. Bizim yolumuzun esaslarından biri de biriktirmemektir buyurur. Biriktirmek, hani mal biriktiriyorum. Mal biriktiriyorum. Evet. Tabii çoluğunun çocuğunun rızkı için ayırır. Şimdiki maddi şartlar değişti filan. Oraları konuşmuyorum. Ama yani var on lirası, onun üç sülalesinde geçindirir. Bir on daha olsun diye biriktiriyor böyle nekes. Ya onu orada biriktirene kadar on tane aile geçinir. Versene. Vermez. Nekes. Korkar çünkü. Neden? Elimden giderse yarın aç kalırım korkusu. Alevi'de yarın aç kalırım korkusu olan adamdan Alevi olmaz. Bunu da söyleyeyim bak.
Alevilerin sıfatlarını da konuşuyoruz ya, bir sıfatı da budur. Yarın aç kalırım, açıkta kalabilirim korkusu olan adamdan Alevi olamaz, olmaz, olamaz. Neden? E, Şah-ı velayetin kuluyum diyeceksin. Senin şahın kimi aç bırakmış da seni aç bıraksın? Ali kimi aç bırakmış? Ya Ali'ye bir kimse kul olmuş da Ali kimi açtı açıkta bırakmış? Gene bir fıkra geldi hatırıma, onu da arz edeyim. Bizim e, Bektaşi babalarının veya onlara nispet edilen fıkraların çok nükteli, irfani tarafları vardır. Ve enteresandır, Bekta, Tarik, Turuk Aliye içinde Bektaşilerden başka hiçbir tarikatın da fıkrası yoktur. <clears throat> Bu Bektaşilerin daha sümme haşa estağfurullah lazım laubaliliklerini göstermez. Neşeli adamlar olduğunu gösterir. Böyle fazla ciddi ne, ne tamam ciddi ol da vakur ol da böyle sureti daimede böyle abu suratlı Allah da sevmez. Efendim. Yeri geldiğinde şaka da yapılır. Efendim. Hatta Şah Velayet Efendimiz latifeyi çok severlerdi. Takılırlardı insanlar. Latife yaparlar. Onun için o mel'unu melainler hilafet meselesi olduğunda Şah Velayet'e bahane bulmak için Ali çok latife yapar, şakacıdır, ciddi, devlet işleri ciddiyet ister yapamaz dediler. Bak bak terbiyesize bak. Bulduğu bahaneye bak. O, o yani vermeyecek ya hakkını, o artık her şey bahane onun için. Ali gibi er gelmedi cihane, ona da buldular bin bir bahane. Efendim. Bir gün Mısır'da efendim Mısır'ın nesi vardı be? Meliki değil. Hidiv. Hidiv'in kulu geliyor, açılın, Hidiv'in kulu geliyor diye Mısır padişahının adı Hidiv. Hidiv'in kulu geliyor, meğer Hidiv'in saraydaki bir memuru diyelim yani, hizmetkarı ama padişahın bizzat, Hidiv'in bizzat hizmetinde olduğu için altın sırmalar, içinde elbiseleri, efendim atının eğerleri altından böyle muşaşa, mutantan bir vaziyette geliyor. Çekilin, çekilin. Hidiv'in kulu geliyor. Bizim baba erenler bir kendine bakmış. Yamalı bir hırka, delik bir taç, efendim üstü başı pejmürde. Bir de ona bakmış. Hey ya Rabbi görüyorsun ya demiş. Bak bu Hidiv'in kulu, bu senin kulun ona göre demiş yani. Anlatabildim mi? Bu Hidiv'in kulu, bu senin kulun ona göre demiş. Binaenaleyh Ali'nin kulu aç kalmaz. Ali'nin kulu kimseden de korkmaz. Yarın endişesi yoktur. Ali'nin kulu anı yaşar. Anın zevkine bakar. Ehli Beyt'in derdinin de, Ehli Beyt'in derdinden başka hiçbir dertle dertlenmemek üzere kendini alıştırmaya çalışır? Bu hayatta nasıl bir reviş, nasıl bir yürüyüş tarzı, nasıl bir hayat Alevi hayatı tarzıdır? Ehl-i Beyt'ten başka bir şeye dertlenmemeyi bir insan kendine hal edinebilmişse işte o Aleviliğin hayat tarzını yaşayan insan demektir. Bunu yaşayamıyorsa ben o kimseye Alevi demem. Ben değil yani, Allah da demez, Ali de demez. Ehli Beyt'in derdinden başka bir derdi kendine şahsi olarak dert edinmiş, sıkıntı mevzu yapmış, asabı bozulmuş filan. Buna Alevi demezler. Buna şahı bunun Ali'dir demezler. Bak ne kadar acayip sözdür. Bir Alevi'yi gösterseler şu Alevi'dir. Ne demek yani bu Alevi'dir? E bunun şahı Ali'dir, sahibi Ali'dir bunun. Bu Ali'ye nispeti var. Ali'ye bağlı olduğu için buna Alevi demişler. Alevi yani. Ali, Alevi'dir bu. Ali'ye bağlı. E, bir insan hem Ali'ye bağlı olsun, hem de dert içinde olsun, kasavet içinde olsun, yarına ait endişesi olsun, efendim kafasında elli tane tilki dolaşsın, yalan söylesin, sahtekarlık yapsın, ne bileyim ben, insana yakışmayacak şeyler. Ne Alevi demek, insanlık manasının en yüksek mevkii demektir. En yüksek. Ee, benim anam babam Aleviydi, biz de Aleviyiz. De git. Böyle bir Alevilik yok. İşte bu hakiki Alevi olan, Alevilerin sultanlarından olan Zat-ı Akdes de Ceddi Hazreti Haşim gibi yedirmeyi içirmeyi sever bir zat. İlk intisabı pederi Seyyid Muhammed Azim Hazretlerinedir. Muhammed Azim Hazretleri de yine e, yedi tarikatten hilafeti var. Bu yedi tarikatten olan hilafetini, fakat bunlar rifai üzere, yani esas kendi sulukları Rifaiye'de yetişiyor. Rifai ikrarı veriyorlar. Rifaiye'de yetişiyorlar. Rifai şeyhi oluyorlar. Rifai şeyhi olduktan sonra diğer tarikatlerden de şeyhinin hilafeti varsa onları da veriyor. Zaten öyledir. Bir insan bir tarikata intisap eder, bir tarikatte yetişir, orada doğar, büyür. Ne zaman ki ona hilafet nasip olursa şeyhi ona kendi doğduğu, büyüdüğü tarikattan hilafet verir. Andan sonra şeyhinde başka emanetler varsa bunları ya asaleten veya teberrüken o halifeye verebilir. Binaenaleyh bir kimsenin birden ziyade tarikattan hilafeti olduğu zaman hepsinden de ayrı ayrı anda, aynı anda yetişmiş demek değildir. Bir insan bir anadan bir babadan doğar. Ondan sonra diyelim ki amcalarının da mirası ona kalır. Amcalarının da mirası, babasının mirası kalır, amcalarının da mirası kalır gibi düşünülebilir. Binaenaleyh Muhammed Azim Efendimiz de Rifaiye'den Hazreti yetiştirmişler. Hazreti Rifaiye'den hilafet verdiğinde Cenab-ı Seyyid Abdullah el-Hâşimî Efendimiz on yedi yaşındadır.
on yedi yaşında Kabe'yi böyle, yani evinin manzarası Ceddi Ali'nin doğduğu ev Kabe. on yedi yaşında Ceddi Ali'nin doğduğu evin civarında bir Seyyid-i Alişan, efendim Rifai Şeyhi, Kadiri Şeyhi, Bedevi Şeyhi, ilahir saydım o piranı. O tarikatlerden mezun, mezun izni tam ile yani, öyle teberrüken değil. Efendim, icazeti tamme ile icazet sahibi olmuş. Ve efendim düşünebiliyor musunuz nasıl bir aile? Ve bu aile babası şey, dedesi şey, dedesinin babası şey. Böyle yani. Ta bu sülale hem kan olarak hem yol olarak Seyyid Ahmed er-Rifai'ye çıkıyor. Oradan Ehl-i Beyt'e çıkıyor. Oradan Hazreti İbrahim'e, Hazreti İsmail'e çıkıyor. Oradan Adem Aleyhisselam'a çıkıyor. Adem'den yukarısı da var. Yazıyor bizde. Fakat söyleme. Yani bizim soyumuz sopumuz hem maddeten hem manen o kadar muhkem ki öyle böyle değil. Efendim, ee, mübarek on yedi yaşında babasının desturu ile seyyah oluyor. Seyyah olup şu alemi gezersen Abdülkadir gibi bir er bulunmaz. Seyyah oluyor. Hindistan, Afganistan ve civar bölgelere irşad etmek için gidiyor. Şimdi tuhaf olan, bin yedi yüz doksan beşte doğan bir zat on yedi yaşında olduğunda, fakirin matematiğim kıttır, kaç senesi olur? bin yedi yüz doksan beş, beş daha koyalım, bin sekiz yüz, bin sekiz yüz on iki. bin sekiz yüz on iki yani on dokuzuncu yüzyılın başlarında Hindistan, Afganistan ve civarı, hani kaba tabirle olacak, şeyh kaynıyor. Orası tekke, şeyh, dergah dolu. Yani ne lüzum var bir on yedi yaşında zat Mekke'den kalksın ta buralara tekrar irşad için gitsin. Orada zaten kamil insan da var Allah için. Efendim, mübarek kimseler de var. Yani irşad sahası geniş bir yer. Ne lüzum var şimdi bu on yedi yaşında seyyid oraya gitsin? Allah Allah. Yahu İstanbul'da bu kadar evli insan var. Bu kadar da çocukları var. Yani İstanbul'da bu kadar çocuk doğdu. Kimsenin bir daha İstanbul'da çocuğu olmasın diye bir şey olur mu? Bu zat da orada başka manevi nikahlar kıyacak. O başka, o nikahlardan başka manevi çocuklar zahir olacak. Böyle bir kaide yok. Onu arz etmek için söylüyorum. Efendim gitmişler. Hatta babası Muhammed Azim Hazretlerinin oğlu Hazreti Abdullah'a yazdığı mektup bizdedir. Orada buyuruyor ki oğlum tarikat hizmeti için on beş senedir Dışarıdasın yani, yurt dışındasın. Ne oluyor? on yedi, on beş, yirmi yedi, otuz iki. otuz iki yaşında iken demek ki. Halan senin hasretinle vefat etti. Halan. Demek ki e, yani bu aile acayiptir kardeşim. Birbirlerine karşı öyle bir meveddet, öyle bir bağlılıkla bağlı insanlar ki halası yeğeninin hasretiyle vefat ediyor. Ya şimdi anne baba çocuğunu gözü göresi yok icabında. Halası ne kadar seviyor yeğenini, onun hasretinden vefat etmiş. Yani bunlar meveddeti ehli beyt ile, aşkullah ile birbirine bağlı acayip bir ailedir bunlar. Evet. Annenle ben yaşlandık. Bunu söyleyen hem bel babası hem yol babası. Annenle ben yaşlandık. Bütün varını yoğunu tarikat hizmetine harcadın. Biz dünya gözüyle son bir defa seni görmek istiyoruz. Gel de bir yüzünü görelim diyor babası. on yedi yaşında çıkmış Mekke'den. Yaş olmuş otuz iki. on beş senede ne baba ne anne yüzü görmemiş ve seyahat etmiş. Cebindekini, üstündekini, başındakini de harcamış. Ne için? Muhammed Ali'nin yolu için. Bu yol ayakta kalsın için. Ve bu zat yüz yirmi yedi yaşına kadar muammer olmuştur. Dünya hayatında bulunmuştur. altmış beş yaşına kadar hiç evlenmemiş. Sebep? Çoluk çocuk ayağımı bağlayıp da beni hizmetinden dur eylemesin. Çünkü enteresan, seyyah geziyor mübarek. Gidiyor bir yere. Orada diyelim beş sene, on sene, on beş sene oturuyor. Orada dervişler topluyor, yetiştiriyor. Bir tekke inşa ediyor. Ondan sonra da bir halife yetiştiriyor. Ona bırakıyor, gidiyor. Ondan sonra öbür tarafta bir ocak uyandırıyor. Orada talipleri topluyor, topluyor, irşad ediyor. Birini irşad ediyor, ona bırakıyor, gidiyor. Böyle öbek öbek sanki tek başına bütün Rifai tarikatının hizmeti o zatın üstüne kalmış gibi böyle mübarek dolaşıyor. Efendim babası Muhammed Azim Hazretlerinden mada iki mürşidi daha var. Babasından aldığı hilafetten sonra iki kimseden daha hilafeti var. Biri bugün türbesi Halep'te bulunan Ebu'l Huda Efendi'nin pederi Seyyid Hasan Vadi Efendimiz ki mahlası Ebu'l Berekat. Hasan Vadi Hazretleri şeyhidir Hazreti Haşim Efendimizin. Bir diğer şeyhi de Medine-i Münevvere'deki Hazreti Sayyad'ın Medine-i Münevvere'de de kurduğu bir dergah olduğunu söylemiştik o bölümde. Medine-i Münevvere'deki Sayyadi Asitanesinin şeyhi e, ve Medine Şeyhül Meşayih Seyyid Salim Harbi El-Medeni Hazretleri. Bunların da hepsinden yedişer sekizer icazeti, hilafeti var. Hepsi fakirde mahfuzdur.
Efendim, e, binaenaleyh Efendi Hazretlerinin, Hazreti Haşimi Efendimizin bize, bizim silsilemize intikal eden dört ayrı rifai silsilesi, e, iki ayrı kadiri silsilesi, Sadi, Bedevi, Nakşbendi, e, Şazeli, e, Bektaşi ve Mevlevi silsileleri bize intikal ediyor. Diğer bahsettiğim on ikiyi bulan, on iki on üçü bulan tarikat silsileleri ise Hazret kimseye vermemiş.